Bugün bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videoyu çekme sebebim şu. Domateslerimiz. Bakın şöyle. Ee, kaç gündür hava çok soğuktu. Adeta kar havasıydı. Ama ben ne yaptım? Domatesleri dışarı bıraktım. Çünkü bunları alacak olan vatandaş seradan çıktığı zaman tabii fazla dayanmıyor. Hemen atıyor kendini. Ama böyle dışarı koyarsak, dışarı havasına alışırsa o zaman hiç sıkıntı olmuyor. Domateslerimiz yani kendini bırakmıyor. Çünkü dışarısının havasına alıştı. Alan arkadaşlar da dışarı dikiyor. Herkesin serası yok. Serayı da dikebilir, hiç fark etmez ama yani gönül rahatlığıyla dikebilir. Çünkü domateslerim gerçekten şöyle baktığım zaman ağaç gibi. Şöyle aralarına bakalım. Köklerine böyle. Ben bunları şaşırmıştım. Şimdiye kadar bunlar kalmaz aslında ama havaların soğuk gitmesinden dolayı pazara götüremedim. Bu şekilde domateslerimiz, kökleri kalın kalın. Hatta içlerinde tomurcukları var bunların. Şöyle aralarında tomurcukları var. Bunlar kırmızı domates. Bu kasalar kırmızı domates. Şunlar pembe domates. Ee, hepsi kendi tohumum. Kesinlikle ithal tohum yok bunlarda. Ata tohumları eskiden kalma. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yıllardır aynı ekerim, aynı dikerim. Bazen domateslerimizi gördükleri zaman bunlar diyorlar hormonlu. Aslında kesinlikle kesinlikle değil. Biz hormonun ne olduğunu bilmeyiz bile. Ama bir tanesi bir kilo geliyor yani. O kadar büyüyor. Eğer yerini severse, bir de bakımı güzel olursa domateslerimiz, bunların yemesi çok güzel oluyor. Yıllardan bu yana kalmış tohumlar bunlar. Biz bunları kesinlikle hani elimizden kölletmeden, şey yapmadan sürekli yenileye yenileye devam ettiriyoruz. Çoğu insan böyle e, domates tohum almıyor. Yani evden alıp da uğraşma yok. Onlar ne yapıyor? Direkt parayla alıyor paketi.
O şekilde ekiyor. Vatandaşa satıyor. Hele fide zamanı olduğu zaman bizim insanlarımız hani nerede güzel fide var ya da e, güvenilir diye bakmadan direkt olarak parası hangisi uygunsa onu alma derdine düşüyor. Aslında o şekilde değil. Bakacaksın, soracaksın. Yani güvendiğin insandan alacaksın. Çünkü herkes fideden anlamaz. Herkes fidenin iyisini anlamaz. Tohumun güzelini anlamaz. Pazarda bakıyorum ben, öyle çok şey var ki domates tohum satılıyor. Bakıyorum önlerinde böyle bardak bardak satıyorlar ya. Ben yani benim yıllık aldığım tohum zaten bir bardak gelmez bile. Çünkü ben seçip seçip de hangisi güzelse ondan tohum alıyorum. Böyle kafama göre her domatesten tohum almam. Her biberden tohum almam. Her patlıcandan tohum almam. Aldıklarım hepsi seçilmiştir. Çünkü ben e, satmaya ayrı, kendime ayrı fide yetiştirmiyorum. Aynı bu ektiklerim, kendim ne dikiyorsam aynısını pazardan götürüyorum. O yüzden yani arasında herhangi bir değişiklik olmuyor. Bahçemde ne varsa pazara da gidiyor. Bizim şu anki videomuz bu. Bunu çektim. İnşallah eğer pazarlar kapanmazsa, Cuma günü Allah nasip ederse bunlar pazarda. Artık bunlar dikilmek istiyor. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik hayırlı günler. Ramazan'ın ilk gününden, ilk orucundan.